Airbnb Hakkında Her Şey Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Dilek Tarkan. Yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümde evinizi kendiniz mi yönetmelisiniz yoksa bir yönetim firmasıyla mı çalışmalısınız? Bu soru üzerinden konuşacağız. İkisinin de artılarını, eksilerini detaylandıracağız. Hep birlikte bu konulara bakacağız. İlk önce aslında başlamak istediğim nokta bir evi yönetmek ne demek? Bu soruyla başlamak istiyorum. E, aslında bir evi yönetmek demek, yani evin e, kısa dönemli kiralanmasına hazır hale getirilmesi, döşenmesi, mobilyalarının alınması, diğer eşyalarının alınması ile başlayan bir süreç. Sonra işte fotoğraflarının çekilmesi, ilanın hazırlanması, ilanın yayınlanması ve misafir ağırlanmaya başlanmasıyla devam ediyor bu süreç. Misafir ağırlamaya başlama kısmından sonrası aslında birbirini takip eden bir süreç olmuş oluyor. Yani misafirler geliyor, çıkış yapıyor, ev tekrar yeni misafir için hazırlanıyor. E, bu arada e, gerekli envanter kontrolleri yapılıyor, temizlikler yapılıyor, eksikler, evin eşyalarında, küçük ev aletlerinde bozulan, kırılan şeyler var mı? Bunların hep kontrolü yapılıyor. Aslında ev yönetmek dediğimiz kısım bütün bu süreçleri kapsıyor. Peki yönetim firması ne işe yarıyor? İşte basitçe söylemek gerekirse biraz önce saydığım ev yönetmek işindeki bütün kalemleri aslında yönetim firması mal sahipleri adına üstlenmiş oluyor. En geniş kapsamda işte buna iç mimarlık hizmeti de dahil oluyor. Evin e, mobilyalandırılması da dahil oluyor. İlanın hazırlanması, fotoğraflarının çekilmesi, ilanın yönetilmesi, takvimdeki dolulukların, boşlukların, fiyatların belirlenmesi, İşte rezervasyon süreçleri, yani misafirin ağırlanması dediğimiz kısım, check-in'ler, check-out'lar, evin tekrar hazırlanması, misafir ilişkileri, sorulan sorulara cevap verilmesi, problemlerin çözülmesi, evde misafir konaklarken bir herhangi bir sorun olduğunda ona müdahale edilmesi. Onun dışında işte envanter yönetimi dediğimiz kısım var. Evdeki mevcut stokların, işte kırılan bir tabak var mı, çay, kahve vesaire, o stoklar yerinde mi, bozulan bir eşya var mı, bunların takibi ve gelir giderin e, takip edilmesi ve mal sahiplerine aylık olarak raporlanması şeklinde bir kapsamı var yönetim firmalarının. E, bu kapsam en geniş e, haliyle aslında böyle. Bazı evlerde, bazı e, mal sahipleri ve yönetim firmalarındaki anlaşmaya bağlı olarak bu kapsam daraltılabilir ya da genişletilebilir. Ona göre zaten yönetim firmasının alacağı ücret de kapsamla doğrudan orantılı olarak değişiyor. Evinizi kendi başınıza mı yönetmelisiniz yoksa işte bir şirketle mi çalışmalısınız? Buna nasıl karar vereceksiniz?
Aslında ben yani şahsen kendim yönetiyorum evlerimi. Yani yanlı bir yorum da yapmak istemiyorum ama bu aslında tamamen kişisel olarak alınması gereken bir karar. Sizin hedefleriniz ne, ihtiyaçlarınız ne? Buna göre alacağınız bir karar. Herkesin çünkü ihtiyaçları, hedefleri farklı olabilir. İlk önce bu konuyu biraz daha detaylandırmak, kendi kendine yönetmek, nasıl kendi başına yönetmek, bundan biraz bahsedelim. Yani bir iki eviniz vardır. Yani tek başına o zaman yapabilirsiniz belli bir ölçekteyseniz. Hem aslında bunu tek başınıza yaparken deneyim de kazanırsınız, işi öğrenirsiniz. Yarın öbür gün bir yönetim firmasıyla anlaşma yoluna gitmeyi seçerseniz o zaman yönetim firmasından neler beklemeniz gerektiğini siz de daha önce bu işi yapmaya çalıştığınız için bilirsiniz. Karşılıklı daha doğru bir iletişim kurabilirsiniz. Aslında bu noktada karar vermenize yardımcı olması için bazı sorular var düşünmeniz gereken, aslında soruların cevaplarını düşünmeniz gerekiyor. Bu işten hoşlanıyor musunuz? Bunlardan ilki bu. En önemli sorulardan birisi bence bu. Çünkü Airbnb'de ev sahipliği yapmak misafir ağırlamak gibi bir iş. Ben bu işi severek yapıyor musunuz? Eğer e, severek yapan bir ev sahibiyseniz, keyif alıyorsanız bundan, e, bu zaten misafirlere de yansır ve işinizin başarısına da doğrudan etkileyecek bir unsur. İyi bir deneyim sunduğunuzda misafirler de memnun olacak, size iyi puanlar, yüksek yıldızlar verecekler. Pozitif enerjiye sahip, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan ev sahipleri zaten başarılı oluyor bu işte. Misafirlerden de olumlu geri dönüş alıyor. O yüzden bu işi severek yapıp yapmadığınız kritik. İkinci önemli soru, bu işe ayıracak yeterince vaktiniz var mı? Başarılı olmak istiyorsanız bu işte, bu işe vakit ayırmanız gerekiyor. Daha önce de hep bahsettim diğer podcastlerde. Mesajlara hızlıca geri dönmeniz gerekiyor. Acil bir durum olduğunda hızlıca müdahale etmeniz gerekiyor. Her zaman sorunlar olabilir. Zamandan bağımsız ulaşılabilir olmanız lazım. Bu da zaten işte başarınızı etkileyecek unsurlardan birisi. Otomatik mesajlaşma araçları var. Hani bu işinizi biraz kolaylaştırabilir. Bunları da kullanabilirsiniz zamandan bir tık tasarruf etmek adına. Bir iki ev yönetiyorsanız zaten bir şekilde zamanınızı buna ayırabilirsiniz. E, ama işte ikinci tam zamanlı bir işiniz varsa, bunu ikinci iş olarak yapıyorsanız ya da ailenize e, vakit ayırmanız gerekiyorsa o zaman bir tık zorlanabilirsiniz. E, bunu da aklınızda tutun. Üçüncü soru sormanız gereken, e, yakında mısınız? Yani yönettiğiniz eve yakında mısınız ya da uzaktan yönetebilecek kaynağa sahip misiniz? Yani bir sorun olabilir evde ya da işte misafirin ilave bir isteği olabilir. Buna hızlıca cevap vermek için atıyorum mesela bir bebek yatağı isteyebilir. Başta size söylememiştir. Yani burada onu hızlıca gidip ona götürebilecek misiniz? Ya da bir eleman var mı ondan hızlıca rica edebileceğiniz? Bu önemli. Dördüncü kritik sorumuz, yönetim firmasına tabii ki hizmet karşılığı bir bedel ödeyeceksiniz. Bu sizin kar marjınızı nasıl etkiliyor?
Yani buna ayırabilecek bir bütçeniz var mı? yüzde yirmi ile otuz beş arasında değişiyor bu. Hatta yurt dışında bu yüzde ellilere kadar çıkabiliyor hizmetin kapsamına göre. Bir bedel ödeniyor yönetim firmalarına. O yüzden bu da sizin evinizin aylık cirosundan hesaplanan bir rakam. Bunu ödemek için işte kâr marjı hesaplarınızı yapmanız lazım. Beşinci soru kendinize sormanız gereken, e, halihazırda bu işi yapıyorsanız e, tabii sonuçlardan memnun musunuz? Yani bu işe yeni başlıyorsanız evet tabii ki bir e, şeyiniz yok, geçmiş kaydınız yok ama bu işi zaten yapıyorsanız e, yeterince iyi para kazandığınızı düşünüyor musunuz? İyi doluluk oranlarına sahip misiniz? Misafirlerden olumlu dönüşler alıyor musunuz? Bunlara da bakabilirsiniz. Başarılı olup olmamak da bu konuda alacağınız kararı etkileyecektir. Son olarak bu da önemli bir soru bence. Yönetim firmasına verdiğinizde evinizin kontrolü tamamen üçüncü kişilere devrolmuş oluyor. Bu konuda nasıl hissediyorsunuz? Buna e, gönlünüz var mı? İlk başlarda bu işe girerken Airbnb nasıl bir iştir diye bir podcast hazırlamıştık. O zaman da şu soruyu sormuştum ben. E, evinizde üçüncü kişilerin kalması konusunda nasıl hissediyorsunuz? Bunda açık fikirli misiniz? Yönetim işi de böyle. Tamamen evinizin kontrolünü üçüncü bir partiye devrediyorsunuz. Bu konuda içiniz rahat mı? Yani eğer bu konuda endişeleriniz varsa bir firmayla anlaşmak ve bir, bir firmanın bu işi yapması sizin için eziyetli, sıkıcı olabilir. Yani o, tamamen kontrolü elinizde tutmak isteyebilirsiniz. Girişler, çıkışlar, kimler konakladı, kaç liraya kaldı, hangi gece hangi fiyattaydı vesaire, bu detaylara hakim olmak istiyorsanız o zaman üçüncü bir kişiyle anlaşmak e, belki de sizin için doğru bir karar olmayabilir. Şimdi yönetim firmasıyla çalışmanın detaylarına biraz girelim. Biraz ondan bahsedelim. E, şimdi yönetim firmaları profesyonel tabii ki. Belli bir tecrübeye sahipler, uzmanlığa sahipler. E, Birçok ilan yönetiyorlar. Bu sebeple de bir ölçekleri var, bir büyüklükleri var. Tam zamanlı bu işi yapan ekipleri var. O yüzden her halükarda daha fazla deneyime sahipler. Bir sorun olduğunda belki sizin müdahalenizden daha hızlı çözecek kaynağa da sahipler. Bunu başarmak kendi başınızayken daha zor olabilir. Farklı bölgelerde evleriniz varsa, farklı şehirlerde, farklı yerlerde, o zaman tabii her yerin datasına, her yerin dinamiğine hakim olmak da sizin için zor olabilir. Ama yönetim firmaları için bu bir tık daha kolaydır. Ya da hızlı büyüme hedefiniz vardır. Bir yıl içinde ben şu kadar evi yönetir hale gelmek istiyorum gibi bir hedefiniz vardır. O zaman belki de bu işi üçüncü bir firmayla, yönetim firmasıyla yapmak sizin için daha kolay olacaktır. Tam zamanlı bir işiniz olabilir. Yeterince vakit ayıramayacak olabilirsiniz. O zaman tabii ki bir firmayla anlaşmak ve pasif olarak gelirleri almak daha sizin için doğru bir karar olur. Ee, biraz da bu işin artılarına, eksilerine bakalım istiyorum. Biraz da onlardan konuşalım istiyorum. Çünkü karar verirken bunları da bilmek önemli. Kendi kendine yönetirseniz evinizi ne gibi artılar var? Şimdi yönetim ücreti ödemek zorunda değilsiniz. Yani cironuzun belli bir payını paylaşmak zorunda değilsiniz. O yüzden aslında daha yüksek bir kâr marjına sahipsiniz. Evinizde rezervasyonlarda, misafirlerle iletişimde daha fazla kontrole sahipsiniz. Şimdi bazı ev sahipleri evlerini kısa dönemli kiralama ile ilgili hiçbir detayıyla ilgilenmek istemiyorlar. Ben ay sonunda aldığım paraya bakarım düşüncesi var ama bazı ev sahipleri de misafirlerle etkileşimden çok hoşlanıyorlar. Yani onlarla oturup bir şeyler, çay kahve içmek istiyorlar. Onlara bireysel olarak destek olmak istiyorlar. Seyahatlerinde daha iyi olması için, daha iyi bir konaklama deneyimi olması için öneriler sunuyorlar. Birlikte yemeğe gidiyorlar. Yani misafirlerle etkileşimi tabii ki misafirin de karşılıklı olabilecek bir şey bu. Misafirin de istemesi lazım bunu. O yüzden yani bu bir tık daha olumlu bir yön. Eğer buna yatkınsanız, kendiniz yönetirseniz misafirlerle tanışma, onlarla vakit geçirme e, fırsatına da sahip oluyorsunuz. Ya da işte mesela rezervasyonlarda birebir iletişimde siz olduğunuz için bir misafir diyelim ki indirim talebinde bulundu ya da işte ekstra bir şey istedi. O misafire o indirimi vermek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yani bunun kontrolü de tamamen sizde. Bunun da artısı şu aslında, e, misafirlerle birebir iletişimde olduğunuzda misafir de iyi bir konaklama deneyimi yaşadığında o zaman ev sahibi olarak size ve evinize olumlu yorumlarda bulunacak, yüksek puanlar verecek. Bunun olumlu etkisi mutlaka olacak. Yönetim şirketlerinde tabii hani bazı istisnalar olabilir ama çoğu şirket için aslında sizin misafir olarak gördüğünüz kişiler onlar için müşteri. Sizin sunduğunuz o misafirperverlikteki sıcaklığı sunamayabilirler. O yüzden e, bu da kendi kendine yönetmenin artısı olumlu yoruma döneceği için. Üçüncü artısı bu işin aslında sizin evinizle sizden iyi kimse ilgilenemez. Yani hem evinizle hem misafirinizle. Genel olarak kendiniz yönettiğinizde işte sizin standartlarınıza uygun olup olmadığından emin olursunuz. Düzenli kontrollerinizi yaparsınız. Eksikleri iyi takip edersiniz. Bozulan, kırılan şeyleri daha iyi görebilirsiniz. Böylece işte kendi evinizdeki durumdan, kendi evinizde olan bitenden daha iyi bir kontrole, daha iyi bir bilgiye sahip olursunuz. Dördüncü olarak fiyatlandırma konusu. Bunu da tamamen siz belirlersiniz. Gelirinizi en yüksek düzeye çıkartmak için hangi fiyatları belirlemelisiniz, nasıl indirimler sağlamalısınız, doluluk oranları çevreye göre nasıl? Bunu tamamen bütün şeyde kontrol sizde olur. Eğer işte gecelik ücretinizi belirlerken e, sorumluluk da sizde olur. Böylece ay sonunda hedeflediğiniz ciroya ulaştınız mı, ulaşamadınız mı, neler yaptınız, bu konudaki bütün detaylara hakim olursunuz. Kendiniz yönettiğinizde aslında takvime daha titiz davranırsınız belki. Bazı gün gün indirimler tanımlarsınız, işte başka detaylara bakarsınız. Böyle olduğunda işte dinamik fiyatlandırmayı kullanabilirsiniz. En yüksek e, kâra ulaşmak için bütün yöntemleri birebir ilgilendiğiniz için evinizle sağlarsınız. Tabii ki hani bu artıları saydık ama bu işin eksileri de var. Onları da bahsetmemiz lazım. Zaman alıcı bir iş. Yani bunu başta da söyledim.
İşte bütün rezervasyonlar, temizlik, tamirat, bakım vesaire, bütün işte misafir ilişkileri yönetimi, bunların hepsinde sorumluluk sizde. Buna vakit ayırmanız lazım. yedi yirmi dört ulaşılabilir olmanız lazım. Yani ben işte bir hafta tatile gidiyorum, beni kimse aramasın deyip telefonunuzu kapatıp keyfinize bakamazsınız. Yani gece gündüz, e, cevap vermeniz lazım. Bir sorun olduğunda eve de, bir problem olduğunda ne bileyim atıyorum kalorifer çalışmıyor olabilir, işte klima bozulmuş olabilir. Bunları hızlıca çözmeniz lazım ki olumlu yorum alın, iyi bir konaklama deneyimi sunabilin. Tabii yani bu işin eksilerinden biri de aslında mülk sayınız arttıkça bunun aslında yönetilmesinin zorlaşır hale gelmesi. O yüzden e, belli bir kalitede hizmet sunmak istiyorsanız aslında e, bu, bu işi çok da büyütmeniz kolay değil. Bir süre sonra kontrolü kaybedersiniz. İster istemez hatalar yapmaya başlarsınız. O yüzden eğer büyüme, hızlı büyüme gibi bir hedefiniz varsa o zaman bu işi tek başınıza yapmanız e, çok da mantıklı değil. Yani sınırlı bir ölçeğe e, gelebilirsiniz tek başınıza yaparak. İşte mülk yönetimi, pazarlama, misafir ilişkileri gibi konular da E, yönetim firmaları daha uzman bu konuda. Bunu da kabul etmek lazım. Sizin e, geleceğiniz uzmanlık seviyesine onlar çoktan erişmiş durumdalar. Ve bu işte yedi yirmi dört erişilebilir olmak, her zaman ulaşılabilir olmak, bunlar bir süre sonra yıpratıcı ve yorucu olabilir, e, stres yaratabilir e, bazı insanlarda. O zaman bu da işin e, başarısını etkileyen bir faktör. Bunu da düşünmek lazım. Bu stresli bir hale geliyorsa o zaman e, tekrar bir konuyu değerlendirmek gerekir. Bu ilişkileri yönetmek, dediğim gibi buna zaman ayırmak e, bu işin eksi yanlarından. Bir yönetim firmasına verdiniz diyelim. Ne gibi artılar, ne gibi eksiler var? Şimdi biraz onlara bakalım. Eğer kendi yönet, yani kendiniz buna artık vakit ayıramıyorsunuz işte ya da işte belli bir sayıya üzerine geçtiniz. Bu iş artık yorucu olmaya başladı ve bir yönetim firmasıyla anlaşmaya karar verdiniz. O zaman artıları ne bu işin? Zamandan tasarruf sağlıyorsunuz bir kere. E, rezervasyon, temizlik, check-in'ler, check-out'lar, bunların bütün süreçlerini yönetim firması sizin adınıza devralıyor bu işleri sizden. Aslında siz de zamanınızı bu işi büyütmeye ya da farklı konulara ayırabilir hale geliyorsunuz. İkinci artısı bir firmayla çalışmanın uzmanlıklarından faydalanmak ve onların kaynaklarını kullanabilir hale gelmek. Doluluk oranlarını en üst düzeye çıkarmak için neler yapıyorlar, stratejileri neler, konuklarla nasıl iletişim halindeler gibi bütün bu onların know-how'ı sizin evinizin yönetimine aktarılmış oluyor.
Üçüncü tabii ki bunlardan sebep vaktinizin daha bollaşması ve stresinizin azalması. Belki bazı bir, bir misafirle sorun yaşadığınızda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz siz tek başınıza. Ama yönetim firması bu tecrübeye sahip olduğu için hızlı aksiyon alabiliyor. Son olarak da tabii pasif gelirin bir rahatlığı var. Yani aslında siz bu işe girmek istiyorsunuz. Uzun dönemli kiralamaya göre daha iyi bir kazanç elde etmek istiyorsunuz ama bütün bu süreçle de uğraşmak istemiyorsunuz. O zaman bir yönetim firmasıyla anlaşıyorsunuz ve ay sonunda hesabınızı kontrol ediyorsunuz. Bu ay ne kadar kira toplamışım bu kısa dönemli kiralamadan diyorsunuz. Bu detaylarla uğraşmanıza hiç gerek kalmıyor. Eksileri neler peki yönetim firmasıyla anlaşmanın? Tabii bütün bu süreci yönetmenin bir bedeli var. Sizin cironuzdan belli bir pay alacaklar. O zaman gelirinizi paylaşmanız gerekecek. Bu yönetim ücreti sizin bütçenizi nasıl etkiliyor? Evinizin karlılığını nasıl etkiliyor? Ona bakmanız lazım. İkinci olarak evinizle ilgili konularda daha az kontrole sahipsiniz. Misafirlerle iletişim halinde değilsiniz. Onların hiçbir bilgisi sizde yok. Fiyatlandırma konusuna hakim değilsiniz. Ne bitti, ne oldu, kim geldi, kaç gece kaldı. Tabii bu detayları raporluyor firmalar ama birebir operasyonda yoksunuz. Üçüncü olarak hizmet kalitesi diyeceğim. Yani en nihayetinde bu firmalar, yönetim firmaları birçok ev yönetiyor. İşte yüz ev, yüz ev, iki yüz ev her neyse ölçeklerine göre. Şimdi öyle olunca aslında siz onlar için bir müşterisiniz günün sonunda. Ve bu firmalar eleman çalıştırıyorlar. Sizin gösterdiğiniz özeni, sizin gösterdiğiniz hassasiyeti göstermeyebilirler. O, o sebeple e, günün sonunda işte bu elemanlar değişebilir. O an sizin misafirinize cevap vermez, başka bir eleman gelir vesaire. Bu tür böyle aksaklıklar yaşanabilir. Yani hizmet kalitesi de düşürücü bir hal alabilir bu. Tabii ki istisnalar elbette her zaman var. O, o sebeple bu işin de böyle bir eksisi olabilir aklınızda bulundurmanız gereken. Ve en sonunda eğer siz kendiniz yönetme fikrine geri dönerseniz o zaman o güne kadar o evde ağırlanan misafirlerin dataları bütün hepsi aslında yönetim firmasında kalıyor. Yani siz günün siz bir gün kendi web sitenizi oluşturup kendi direkt rezervasyonlar alma noktasına gelme gibi bir hedefiniz varsa o zaman bu bütün bu dataları, bütün evin geçmiş misafir bilgilerinin hepsini kaybetmiş olacaksınız. Bu da bu işin eksisi. Peki mülk yönetim şirketi dedik. Bu hizmetin belli bir bedeli var dedik. Bunlardan biraz konuşalım. Ne kadar bir ücretten bahsediyoruz? İlk başta söylediğim gibi aslında çeşitli faktörlere bağlı olarak, hizmetin içeriğine bağlı olarak değişen bir şey var aslında. Bir e, hizmet bedeli skalası var. Tabii Mülkün büyüklüğü, işte konumu, mevcut durumu gibi faktörler var fiyatı da etkileyen. Genel olarak baktığımızda aslında toplam kiranın, toplam cironun diyelim yüzde yirmisi ile otuz beşi arasında değişen bir skala var yönetim firmaların ücretlendirilmesinde. Ama bunlara detayına da bakmak lazım. Mesela işte temizlik ücreti bu rakamın içinde mi değil mi? Ciroyu etkileyen bir kalem mi? Ya da işte bakım onarım olduğunda bu bakım onarım sorumluluğu tamamen yönetim firmasında mı yoksa mal sahibi olarak sizde mi? Sizin takip etmeniz gereken görevler var mı evle ilgili? Atıyorum işte elektrik, su, aidat vesaire gibi bütün giderlerin, sabit giderlerin takibini yönetim firması mı yapıyor? Yoksa mal sahibi olarak bunlar sizde mi gibi detaylar var. Ya da işte eviniz eşyalı bir halde yönetim firmasına verdiniz. O zaman bu dekorasyon hizmetini almamış oluyorsunuz. İç mimarlık hizmetini almamış oluyorsunuz. Daha geniş kapsam ya da daha dar kapsam belirlemenize göre, karşılıklı ihtiyaçlarınıza göre firmayla bunları belirleyip aslında ödeyeceğiniz yönetim ücreti de buna göre netleşmiş oluyor. E, diyelim bir yönetim firması seçmeye karar verdiniz. Bu işi kendiniz yapacak ne vaktiniz var ne enerjiniz var. Ben en iyisi bir yönetim firmasıyla anlaşayım dediniz. Nasıl seçeceksiniz bu yönetim firmasını? Bu konuyu da biraz değinmek istiyorum. Aslında bir yönetim firmasını siz işe alıyorsunuz. Herhangi bir elemanı işe almak gibi bu. O yüzden e, detaylara bakmanız lazım. Karşılıklı bir ortaklık haline de geliyor bu bir yönetim firmasıyla anlaşma işi. O sebeple sizin değerlerinize önem veren, sizinle aynı zihniyette olan, aynı şekilde yaklaşan e, bir firma olması, bir firmayı seçmeniz her zaman karşılıklı ilişkinizin daha uzun soluklu olmasına e, destek verir. Bir firma seçmeden önce aslında o firma ile bir araya gelip mutlaka karşılıklı konuşmalı. Mevcut yönettikleri evlerle ilgili bilgiler almalı. Ne kadar sürede geri dönüş sağlıyorlar, kaç tane mülk yönetiyorlar, ne kadar süredir bu mülkleri yönetiyorlar, Airbnb dışında hangi platformlardan rezervasyon kabul ediyorlar, nasıl bir yönetim sistemleri var, nasıl bir felsefeleri var gibi konuları onlarla hep oturup masada konuşmanız en doğru ve en iyi kararı almanızı destekler. Firmanın işte kendine yönelik stratejileri, hedefleri var mı? Nasıl bir yerde konumlandırıyorlar kendilerini? İlave ek ücretler ödemeniz gerekecek mi? E, gibi gibi bütün bu detayları yönetim firmasıyla masaya da e, konuşmanız sizin için iyi olacaktır. Mutlaka yönettikleri e, diğer evlere, ilanlara bakın. Nasıl yorumlar almışlar? Bir problem olmuş mu? Misafirler bunu yansıtmış mı e, problemi? Yorumlarda nasıl bir iletişim kurmuşlar e, gibi bu yorumlarda satır aralarında bazı sizi yönlendirici detaylar olabilir. Bunlara bakmalısınız mutlaka e, firmayı seçmeden önce.
Peki kendiniz yönetiyorsunuz. Bu işi uzaktan yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Yani belki bu işe ilk başladığınızda yapamayabilirsiniz ama bir süre sonra aslında sizin de kendi ufak tefek, ufak çaplı bir yönetim ağınız oluşacak. İşte temizlik personeliniz olacak. Ufak tefek tamirat işleri için ustanız olacak. Bir tesisatçınız olacak, bir çilingiriniz, bir elektrikçiniz gibi gibi böyle bir usta ağınız da olacak. O zaman tabii ki uzaktan bu işi yönetmek daha kolay olacak ilk başladığınız zamana göre. Birçok insan var, kendisi seyahat ederken evini kısa dönemli kiralıyor. Hiçbir zaman aslında bazen aynı saat diliminde bile olmuyor. Tabii ki bunun da kendine göre zorlukları var ama uzaktan da bu iş belli bir seviyeye getirilebilir, belli bir seviyede takip edilebilir. Yine de arada mutlaka yerinde evlerde bulunmak, eksikleri tespit etmek önemli. İşin kalitesini ve standardını korumak adına. Bir yönetim firmasıyla çalışmak yerine işinizi biraz daha optimize etmek için e, mülk yazılımları var, P M S denilen. Bunları kullanabilirsiniz. E, otomatik cevaplama e, araçlarını kullanabilirsiniz. Bunlar da aslında rezervasyonlar, ödemeler vesaire gibi konularda sizi hep destekleyecek, sizi hep işinizi kolaylaştıracak ve maliyeti yönetim firmasına göre bir tık daha uygun olacak sistemler. Bunlara bakabilirsiniz e, işinizin kolaylaşması için. Bu sistemler aynı zamanda farklı platformlardan aldığınız rezervasyonlarda tek, takvimlerin senkronize edilmesi konularında da size destek verecektir. Dediğim gibi hem de daha az maliyetli olur. Diyelim ki işi büyüttünüz, e, evlerde giriş çıkışları kontrol etmek, mesajlara cevap vermek vesaire sizi biraz zorlamaya başladı. O zaman belki bir eleman alabilirsiniz. Belli saatlerde sizi rahatlatacak, belli saatler için gün içindeki yoğunluğunuzu alacak. Bunu değerlendirebilirsiniz. Eğer e, bunu yaparsanız, bir eleman alıp size destek vermesini sağlarsanız o zaman sizin de bu işi büyütmek için e, daha fazla vaktiniz olur. E, stratejilerinizi belirlemek için daha fazla vaktiniz olur. Sanırım hemen hemen de değinmek istediğim konuların hepsini bahsettim. Bu bölümde Airbnb evinizi kendiniz mi yönetmelisiniz yoksa bir yönetim firmasıyla mı anlaşmalısınız? E, bu konuyu detaylandırdık. Bu soru üzerinde konuştuk. İkisinin de artıları eksileri var. Bunları anlattık. İsterseniz bir firmayla çalışın, isterseniz de bu işi kendi kendinize yönetin. E, buna karar verirken ilk yapmanız gereken önceliklerinizi ve hedeflerinizi belirlemek. Sonuçta en iyi seçim, vereceğiniz karar sizin tercihlerinizi, müsaitlik durumunuza, uzmanlığınıza, uzun vadedeki hedeflerinize göre verilecek karar aslında. O yüzden dikkatlice tartmanız lazım artıları, eksileri. Aktif olarak bu işi yapmak istiyor musunuz? Yeterince vaktiniz var mı?
E, o zaman bu işi kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz. Kendiniz yapmaya karar verirseniz de bu işi bir hobiden ziyade bir iş olarak benimseyin, bir iş olarak buna yaklaşın. Bunu ciddiye alın bu konuyu. Pasif bir yatırımcı olmayı tercih ediyorsanız, fazla vaktiniz yoksa bu da okey. O zaman bir mülk yöneticisiyle çalışmalısınız. Umarım bu bölümde hepinize üzerinde düşünecek konular verebilmişimdir. Şimdi hepinize hiç tanımadığınız insanların hayalini kurduğu tatili geçirmelerine katkıda bulunmanın keyfini çıkarmanızı diliyorum. Ben Dilek Tarkan. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Airbnb Hakkında Her Şey podcast'ini beğendiyseniz dinlediğiniz platformlardan bildirimleri açmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Eğer tabii ki podcast'i beğendiyseniz. Yorum ve sorularınız için bana her zaman Twitter ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevgiler.